Temrelli'nin en bezgin pençeleri. Pandaları bile sizden daha atletiktir. Dik durun.
Pençe konuşuyor, iyi dinle, geliyor nasihatin kralı. Acımak yok, yok. Affetmek hiç yok, yok.
Çek karnını. Omuzları kaldır. Siz böyle. Bu duruşla çöp bile atamazsınız. Sen ve sen. Geç. Yek. Dü. Se. Car. Penç. Oğlum. Sen mi yayı çekiyorsun? Yay mı seni çekiyor belli değil. Bu nasıl ok atmak? Geç. Bana bakın. Mavi ayın iyi olduğu tek şey okçuluk. Eğer onları geçemezseniz karışmam. Attığınızı vuracaksınız. Pelin, Bora.
Üzgünüm Pembiş. İttifak kurmuş olabiliriz. Ama bu konuda senden bayağı iyi.
Göreceğiz bakalım.
Yek. Dü. Se. Car. Penç. Vay. Fena değil. Nasıl oldu bu?
Günde 300 atışla. Senin anlayacağın Haluk Hoca'nın en sevdiği şeyi yaptım. Çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Hesap sorar herkese. Bundan şüphen mi var? Yek, dü, se, çar, pençe. Yek, dü, se, çar, pençe. Pençe sana bir şey söylüyor. Saldır, yardır, acıma diyor. Rakibine merhamet, bize ihanet. Kazanmanın yolu buradan geçiyor. Yek, dü, se, çar, pençe. Yek, dü, se, çar, pençe. Yek,
Asya'ya gıcıklığından okçuluk şampiyonu olacaksın ha.
Aferin. Sizi boşuna pençezen yapmamışız. Bu turnuva çok önemli. Şımarmak yok. Haluk Hoca'nın en sevdiği şeye devam.
Sen hiç merak etme Cenk. Öfkeyle kalkıp kazançla oturacağız.
Öyle değil ama neyse. Bir şey soracağım. Sen Mavi Ay'ın turnuvaya katılacağından nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Başka şansları yok. Görürsün.